Bir Çiçek Masalından hepinize sevgiler, saygılar. Evet, salonumda bir araya topladığım çiçeklerimle tekrar hepinize merhaba diyorum. Her ne kadar havalar soğusa da iç mekan bitkilerinin tam olarak uyku dönemine girdiğini söyleyemeyiz aslında. Çünkü peteklerin yanmasıyla birlikte bitkilerimin ne saksılarında ne de topraklarında herhangi bir sıcaklık değişimi meydana gelmedi arkadaşlar. Onlar için tek değişen gün ışığının kısalması, ortamdaki nem dengesinin birazcık daha aza inmesi, bir de sulama aralığının uzaması oldu. Evet, bazılarında ufak tefek yapraklarında sararmalar meydana geldi. Özellikle şu türümde gördüğünüz gibi gövde kısmındaki sararmış bütün yaprakları almak zorunda kaldım. Herhangi bir sorun olduğunu zannetmiyorum çünkü toprakta bulunan eksik mineraller, nem, sıcaklık ve ışık gibi etkenler bu duruma sebep olabilmekte ya da mevsimsel geçişlerde tıpkı insanlar gibi bitkilerimizde de farklı durumlar yaşanabilmekte arkadaşlar. Bu yüzden gördüğünüz bu yavaş salınımlı solucan gübresinden saksılarımın üst kısımlarına azar azar ekleme yapacağım. Kullanım zamanında miktarında diğer gübreler gibi herhangi bir sınırlaması olmayan, bitkinin su tutma kapasitesini arttıran, toprağın dengesini bozmadan aksine sürekli bir iyileşme sağlayan hem de bitkilerimin bağışıklıklarının yükselmesine yardımcı olabilecek bir gübre arkadaşlar solucan gübresi. Şimdi hep beraber topraklarımın yüzeyleri gerçekten çok kuru. Bu mineral takviyemizi hep beraber yapalım. Sonrasında solucan gübresi nedir? Çiçeklere nasıl bir faydası vardır? Bunları size anlatmaya çalışacağım. Evet, poşetimi açtım. Kovama aldıktan sonra saksılarımın üst kısımlarını azar azar uygulayacağım. Kovamda biraz vardı ama bitkilerim fazla olduğu için yeterli gelmeyeceğinden bu poşetimi de açtım. Şöyle bir karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi koyu renkli bir gübre. Arkadaşlar, solucan gübresi sebze ve gıda atıklarının ayrıştırılarak solucanların sindirim sistemlerinden geçirilmesi sonucu elde edilen organik bir gübre. Katı ve sıvı olmak üzere de iki türlü uygulanıyor bitkilere. Hemen gördüğünüz bu katı gübremizden ilk olarak şeflera bitkimizin şöyle kök kısımlarına uygulamasını yapıyorum. Şu şekilde yeterli olacaktır.
Solucanların toprağın içerisinde sürekli olarak kanal açmaları bitkilerin köklerinin hava almasını sağlar. Bu sayede sulama esnasında suyun bu kanallardan geçerek bitkinin tüm köklerinin su almasına yardımcı olur arkadaşlar. Evet, bu saksımızda havalandırdık. Gübremizi verdik. Şimdi ise bu saksımızdaki minik difenbahya çiçeğimize de uygulamamızı yapalım. O da şöyle hemen şöyle bir kürek yeterli olacaktır. Evet, toprağını da şöyle hemen havalandıralım. Solucan gübresi içerisinde oldukça önemli miktarda besin maddeleri bulunmaktadır ve bu besin maddeleri toprağın zenginleşmesini sağladığı gibi bitkinin gelişimi açısından oldukça faydalıdır. Yapısında bulunan maddeler sayesinde ise bitkinin büyüme hızını arttırır arkadaşlar. Evet, bu minik çiçeğimiz de inşallah büyüme hızını arttırıp saksıyı dolduracaktır. Şimdi diğer saksımıza geçelim. Şöyle toprağın yüzeyinde kozalaklarım vardı. Onları alıyorum. Hemen üstten şöyle havalandırmasını yaptıktan sonra bu saksımda da gerçekten üst kısımda bayağı bir toprak azalması olmuş. Kök gördüğünüz gibi bayağı bir yukarı çıkmış. Bu yüzden iki kürek vereceğim bu gübreden. Evet arkadaşlar, kimilerimize ürkütücü gelse de solucanlar doğadaki dengenin devam edebilmesi için en gerekli canlılardan bir tanesi. Tabii ki toprağın kendi kendine nitelikli hale gelmesini bekleyemeyiz. Toprak altındaki ayrıştırıcılar tarafından gübrenin iyileştirilmesi gerekmektedir. İşte bu noktada verdiğim bu gübreyi yapan bu solucanlar devreye girerek toprağın doğal dengesini bozmadan iyileşmesini sağlayacaklardır. Bu saksımdaki sansevieria bitkisi ise tek köklü. Yandan gelen yavrusu neredeyse annesinin boyuna ulaşmak üzere şu an. Topraklarım gerçekten çok kuruymuş. Bu gübreden sonra azar azar sulamalarını da yapacağım. Solucan gübresi biliyorsunuz toprağın su tutma kapasitesini arttırıp gerekli nemi sağlayacağından dolayı bitkilerin gelişimi daha iyi olacak inşallah. Evet, solucanlar çok hızlı üreyebilen ve sindirim sistemleri çok hızlı çalışan canlılar arasındaymış arkadaşlar. Oluşturulan bir ortamda belli miktardaki solucan bir süre sonra bir koloniye dönüşebilmekteymiş. Bu gübrenin üretiminde de hızlı üreyen, yaşamlarını terk etmeyen ve yüksek miktarlarda gübre üreten solucanlar tercih ediliyormuş. Evet, bitkilerimize bu kadar yararı olan bu minik canlılara da aslında bir teşekkür borçluyuz.
Saksılarımın üzerlerine bazen böyle taşlar koyuyorum. Çünkü toprağım geçirimli olduğu için üst kısımlarda çok çabuk kuruma oluşabiliyor. Sürekli toprağınızda kurumalar varsa özellikle kil çakıl taşları kullanabilirsiniz. Çünkü bu taşlar suyun toprakta buharlaşmasını yavaşlatırken aynı zamanda toprak kurudukça emdiği suyu tekrar serbest bırakır ve doğal yollarla bitkinizin su ihtiyacına yardımcı olur arkadaşlar. Şimdi tekrar yüzeyde kalmaları için bu taşlarımı alıyorum. Ve bu şekilde gübremi verdikten sonra tekrar taşları yüzeye bırakıyorum. Evet, sulamalarınızda geciktirdiğiniz zamanlarda arkadaşlar, özellikle salon bitkilerinizde bu kil taşlarından toprak yüzeyine koyup toprağınızın nemli kalmasını sağlayabilirsiniz. Evet, bugün solucan kompostu olarak da adlandırılan bu gübreden bitkilerime vererek faydalarından bahsetmeye çalıştım. Siz de saksı ve toprak değişimlerinizde belirli aralıklarla toprağınıza ekleyerek çiçeklerinizde iyileştirme sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, son olarak da bitkilerimin daha iyi nefes alıp gelişim gösterebilmeleri için yapraklarına bolca su püskürterek yaprak temizliği yapacağım. Çünkü hava hareketlerinin daha da aza indiği şu günlerde iç mekanda baktığımız bitkilerin yapraklarını belirli aralıklarla temizlemek gerçekten çok önemli. Sağlıklı bir şekilde fotosentez yapabilmeleri için güçlü bir ışığa ihtiyaç duyarlar. Gün ışığının daha da yetersiz olması bitkinin gelişimi açısından zaten zor olacağından, bir de yapraklar üzerindeki tozların gözenekleri kapatması bitkinizi iyice yoracaktır. Minik yapraklarını büyütmede, gelişmede zorlanacaklardır. Bu yüzden sağlıklı bir şekilde nefes alabilmeleri için bitkilerimizin dallarını, yapraklarını tertemiz tutalım ki hem gelişimleri güzel olsun hem de görünümleriyle bizlere pozitif bir enerji vermeye devam edebilsinler arkadaşlar. Evet, çiçeklerimden gelen bu güzel enerjiyle videomu bitiriyorum. Bugünlük bu kadar. Abone olup beğeni bırakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.